Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün matematik dersim vardı yine perşembe günü. Hep perşembe günü vlog çekiyorum zaten. Arkadaki sesler için özür diliyorum. Hocamız ders işlemedi. İkinci derse gelmedi. İşleri varmış. Ben de bir saat sonra olan kariyer planlama dersini bekliyorum ama aşırı böyle bir halsizim, yorgunum, hastayım. Eczaneden Tylot falan almayı düşünüyorum. Bu arada video çekmeyi hala beceremedim. Niye bilmiyorum. Yani küçük çıkıyor bir şekilde. Yatay çekmeye çalışsam ama bir türlü öğrenemedim. iPhone'larda şöyle bir özellik var. Arka kamerası arka kameraya çevrilmiyor. Yani ya önde kalacaksın da arka kamerada kalacaksın. İkisinden birisi. Yurda giderken bir çeksem diye düşünüyorum da belki kariyer planlama dersini çekebilirim çok azıcık. Tamam. Hadi kariyer planlama dersine görüşürüz. Bir saat sonra ben biraz uyumam gerekiyor. Uyuklayayım. Hadi hepinize görüşürüz. Hazır kimse yokken size ağzınızı göstereyim. Burada ders işliyoruz. Kimse yok, rahat konuşabilirim. Burası da sınıfımız 80 kişilik arkadaşlar. Manzaramızı da gösterebilirim size isterseniz. Ben hep ön taraflarda oturuyorum genelde. Çantamdan belli olacağı gibi. İnek öğrenciyim arkadaşlar. Sesim biraz kısık, özür dilerim. Biraz hastayım. Boğazım acıyor. Bakın yine sizi videosuz bırakmıyorum ben. Yemin ederim benim kıymetimi bilin arkadaşlar. Az ileride yemekhanemiz var. Şu tarafta göstereyim. Şu mavi yer yemekhane. Buradan yürüme mesafesi. Dağlarda kar yağmış görüyorsunuz. Ama Erzurum tarafları sanırım oralar. Tam bilmiyorum. Yanlış olmasın da. Sarıkamış da olabilir. Böyle işte. İBF o önceki videoda gösterdiğim ön tarafıydı. Komple kampüs bu tarafta, arka tarafı. Yani sınıfımızdan görünen manzara arkadaşlar. Son kez sınıfımızı şöyle çekeyim hiç kimse yokken. Valla bu fırsatı bir daha bulamazsınız. Dersten önce bir çekeyim dedim. Biraz uyuklamış olabilirim. Sesim o yüzden de yorgun geliyor. Hadi öptüm. Kariyer planlama dersini de açmaya çalışacağım eğer hoca yakalamazsa. Her şey sizin için. Hepinizi çok öpüyorum. Hello. Lavaboya geçtim. Buradan yine bir selam vereyim dedim. Uyku sersemiyim hala ya. Ders biraz sonra başlayacak. Ben de dedim bir glossumu süreyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gratis'ten almıştım bunu. Juicy Drink diye bir şey. Portakallı. O kadar yorgunum ki arkadaşlar. Yani inanın şey olsaydı, böyle biraz daha kötü olsam hiç gelmezdim bile okula da. Şu an şey alacağım işte. Tylot falan alacağım. Evet, şöyle güzelce glossumuzu tazeliyoruz.
Bu arada saçlarıma keratin bakım yaptırdım. Uçları artık kuru değil ve saçlarımı dalgalı olarak görmeyeceksiniz. Önceden her videomu özel düzleştiriyordum. Saçlarım kabarık çıkmasın diye ama artık öyle bir problemim kalmadı şükürler olsun ki. Ve bu virüse karşı dikkat edin arkadaşlar kendinize. Gerçekten o kadar iğrenç bir şey ki. Hadi öptüm, derse geçiyorum ben artık. Derste video çekerim. Bay bay. Buradan da göstermek istediğim bir manzara var. Bizim işte sürekli takıldığımız yer o Green Cafe. Başka bir yerimiz yok. Bir de kahve dünyası var. O merkez derslerin yanında, yani biraz ileride kalıyor. Arka tarafta şu sarılı olan bina da Atatürk Sağlık Meslek Yüksekokulu. Burası da güzel İBF'm. Başka bir açıyla çekmeye çalışacağım da şu duvar yüzünden çekilmiyor, görüyorsunuz. Şurası tam olarak İBF arkadaşlar. Derse geç kalıyorum artık. Hadi görüşürüz. Öyle bir çekeyim dedim. Bay bay. Arkadaşlar okul yolundayım. Kariyer planlama dersinde video çekemedim çünkü önemli bir duyurumuz vardı. Ona odaklanmıştım. Aziz Allah. Şimdi okul dönüş yolundayım. İlaçlarımı aldım. Suyumu alıp yurda geçeceğim. Videoyu burada kapatmak istiyorum. Videolarım kısa oluyor farkındayım arkadaşlar ama unutmayın ki ben de bir İktisadi İdari Bilimler Fakültesi öğrencisiyim. Çok yoğunum. Ders çalışıyorum sürekli. Elimden geldiğince her hafta video atmaya çalışıyorum ama dediğim gibi okulda da söylediğim gibi atamazsam bana kızmayın. Bakın hastayım, boğazım ağrıyor, sesim çıkmıyor. Ama yine de size video atmak istedim. Küsmeyin, tamam mı? Bu arada önceki videolarımın yorumlarını kapatmışım arkadaşlar. Şu an yani dün fark ettim. Şu an hepsini açtım. Bol bol yorum yapabilirsiniz. Yarın ya da bugün yurda gidince editlemesini yapacağım. Üniversitelerimiz 3 yıla düşmüş. Onun bir şeyini vermek istedim. Bilgilendirmesini. Tamamdır arkadaşlarım. Bana darılmayın, küsmeyin. Hadi hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.